Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine her hafta olduğu gibi güncel tüketici sorunlarını ele alacağız. Tabii ki değerli konuğum Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bir aradayız. Bugün de hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Tüm izleyicilerimize de sağlıklı, sorunsuz günler diliyorum.
Çok teşekkürler Aydın Bey. Bugün yine aslında vatandaşı doğrudan ilgilendiren, tüketiciyi doğrudan ilgilendiren başlıklarımız var. Bir süredir gündemden düşmeyen gıda fiyatları tabii ki başlıklarımızın başında geliyor. Uzun süredir vatandaş şikayetçi, maalesef dar gelirliler geçinmekte zorluk çektiklerini ifade ediyorlar. Farklı fiyatlamalar gördük, alış fiyatıyla satış fiyatı farklılıkları gördük. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yapacağı hamleleri, açıklamalarını gördük. Yeni zincir marketler kurulacağına ilişkin Tarım Kooperatif tarafında. Son gelişmeler sizde aslında Aydın Bey. Yine bir farklılık satış ve alış fiyatıyla bir fark fark ettiniz ve fotoğrafladınız, onu biliyorum. Neler söylersiniz?
Evet, hemen o fotoğrafa bakıyordum ben de burada. Bir büyük zincir market dün tespit yaptım. Ürünleri zararına satmaya başlamış. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Bir maliyet analizi yapmış. Ne derece doğru bilmiyorum ama şayet o maliyeti doğruysa kendisi ithal muzu 19.90'a mal ediyor. Pardon, 18.69'a mal ediyor. Burada var, görselini göndereceğim size. 19.90'a satması gerekirken 14.92, yani 18.69, 19 liraya yakın maliyeti var. 15 lira civarında satışı var. Yani %20 zararına satıyor. Ne derece doğru bilemiyorum. Ama hemen yanında bir başka ürün var. O da mandalina. Bunu 5 lira 68 kuruşa mal etmiş. Kendi yaptığı çizelgeye göre, maliyet çizelgesine göre. Satış fiyatı onun müşterilerine, biliyorsunuz mağaza kartları var ya, indirim sadakat kartı diyorum onlara.
Evet.
5.68'e mal etmiş, 5 liraya satıyormuş ama kartı olanlara 3 lira 75 kuruşa. Yani neredeyse yarı fiyatına satıyor maliyetinin. Şimdi bu aklı sorular getiriyor. Yani aklı takılan sorular oluyor. Neden zarar ediyor? Gerçekten bunun maliyeti 5 lira 68 kuruş mu? Ben bu bilgilere nereden ulaşıyorum? Bakın burada marka falan olmadığı için şöyle bir çevireyim ekrana doğru. Ben bu fotoğrafları kendim çektim.
Evet.
Ve büyüteçle de maliyet rakamlarını büyüttüm.
Evet.
Net gözükmüyorsa yönetmenimiz şeye getirebilir, ekrana getirebilir onu kelebek olarak.
Evet.
Şimdi kafama sorular takıldı. Neden zarar ediyor? Neden zarar ediyor? Zararına satıyor veya bu maliyetler doğru mu? Bunlara ulaşmanın yolunu şimdi ben izleyicilerime söyleyeyim.
Lütfen.
Bizim manav reyonları için Ticaret Bakanlığı'nın geliştirdiği ve uygulamaya koyduğu bir mobil uygulama var. Bunu ben cep telefonuma indirdim. Bunun adı Hal Kayıt Sistemi mobil uygulaması. Şöyle bakın. Şurada gördüğünüz kare kodu, oradaki kare etiketteki kare kodu yaklaştırdığımda alış fiyatını, alış miktarını, nereden aldığını, alış tarihini, her türlü bilgiye ulaşabiliyorum. Bir de mağazanın yaptığı, kendi geliştirdiği şey var. Bir maliyet tablosu o kare etikette, yani hal kayıt künyesinde maliyetini yazmış işte işleme giderleri, işleme ve sevk giderleri. Nedir bu? İşte onu paketleme, nakliye, mağazacılık giderleri, vergi gibi bunları alt alta yazmış, maliyetlerini belirlemiş ve maliyeti 5 lira 68 kuruş olan mandalinayı 3 lira 74 kuruşa satıyor. Neredeyse 2 liraya yakın zarar ediyor kilo başında. Bu akla şunu getiriyor. Acaba denetimlerden bahsedildi. Sayın Cumhurbaşkanı, Ticaret Bakanı denetimlerin başladığını söyledi. Bunun etkisi midir? Yoksa bu maliyet analizleri gerçeği yansıtmamakta mıdır? Tabii bizim bunları inceleme yetkimiz yok. Evet, hal kayıt sistemini cep telefonumuza yükledik. Gidip etiketten okuyoruz karekoddan. Ama ondan ötesine bizim yetkimiz yok. Burada Ticaret Bakanlığı müfettişleri gidip inceleme yapsınlar. Tüketicilere de tavsiyem bu hal kayıt sistemini indirsin, en azından sebze, meyve fiyatlarıyla ilgili o ürünlerin alınış tarihleri, alındıkları yer, menşei miktarı, alış fiyatı gibi bilgilere erişme imkanı bulacaklardır. Bu nedenle kendileri mutlaka bu uygulamayı indirsin tüketiciler. Kendilerini de birer fahri ticaret müfettişi olarak düşünsünler. Yani fahri olarak müfettişlik yapıyoruz. Nedir bunun bize katkısı? Sosyal fayda sağlayacaktır. Toplumsal katkı var. Bireysel olmasa bile sosyal fayda sağlayacak bir çabadır bu. Bedava indirin bu uygulamayı. Çok kısa sürede gördüğünüz, benim gibi gördüğünüz anormallikleri Ticaret Bakanlığı'na uygulama üzerinden gönderme imkanınız olacaktır diyorum.
Evet.
Sebze meyve ile ilgili bugünlük söylemek istediklerim bu kadar.
Evet Aydın Bey, tabii şimdi gıda fiyatları dedik gündemdeki yerini koruyor. Bir yandan da perakende yasası aslında uzun süredir konuşulan bir yasa bu. Bu alanda özellikle zincir marketlerle ilgili bazı düzenlemelere gidilmesi öngörülen bir yasa. Tabii şimdi yeniden gündemde. Esnaf tarafından da bu yasanın bir an önce geçirilmesinin yönelik talepler var. Bu yasanın ayrıntıları neler? Tüketici açısından bakarsak ne gibi ayrıntıları var?
Bu yasa tüketiciyi korumaktan çok esnafı korumaya yönelik gibi gözüküyor. Çünkü şehir dışına çıkarılmaları, pek çok ürünün satışlarına yasaklama getirilmesi, çalışma saatleri gibi düzenlemeler var. Ne var ki burada tüketici pek rahatsız olabilir. Neden? Pek istifade edemez. Çünkü bir markete gidiyoruz biz. Elektronikten kırtasiyeye, hatta nalburiye, bazen tekstile, meyve sebze, kasap reyonu, temizlik malzemeleri, tüm gıda ürünleri, pastane hizmetlerine kadar orada görebiliyoruz. Şimdi bunlar şehir dışına çıkarıldığında biz kasaba ayrı gideceğiz, manava ayrı gideceğiz, bakkala ayrı gideceğiz, pastaneye ayrı gideceğiz, kırtasiyeci ayrı gideceğiz. Bu da yoracak tüketiciyi. Bir de benim hatırladığım kadarıyla taslakta pazar günleri 11'den önce açılmaması vardı. Şimdi bazı marketler, ucuzluk marketleri köylere kadar girdiler. Oradaki bakkallar kapandı. Pazar sabahı orada uyanan vatandaş kahvaltısını ekmek, zeytin, peyniri almak için saatin 11 olmasını beklesin.
Evet.
Yani o uygulamanın bulunduğu yöreye göre değişiklik göstermesi gerekir. Oranın mülki amiri, örneğin kaymakamı demeli ki filan köydeki filan market saat 9'da açılmalıdır. İzin verebilmeli. Çünkü başka köyde bakkallar vardır. Efendim kasap vardır, şu vardır, bu vardır. Ama o köyde bir tek o market varsa onu saat 11'e kadar kapalı tutmak vatandaşa eziyet olur. Bilmem katılıyor musun?
Evet Aydın Bey, doğru diyorsunuz.
Ayrıca
Çünkü dediğiniz gibi bir de önemli bir nokta, şimdi bu büyük marketler birçok alana girdiği için dediğiniz gibi esnaf zaten maalesef çoktan kapattı artık orada dükkanını. O yüzden ulaşım açısından da sıkıntı yaşanabilir. Belki bununla ilgili de bir düzenleme öngörülüyordur tabii ayrıntılarında. Onun dışında bir de sizin de önerilerinizi almak isterim Aydın Bey aslında. Çünkü bu perakende yasası tabii oldukça geniş. Ama dediğiniz gibi esnafı korurken tüketiciyi de korumak gerekiyor. Tüketicinin kolay ulaşımını da sağlamak gerekiyor. Neler söylersiniz?
Evet, taslakta işte elektronik satışı yasaklanıyor. 1500 metrekarenin altındakilerde beyaz eşya vesaire televizyon satılmayacak deniliyor. Bunun yanı sıra tekel ürünleri satılmayacak. Dediğim gibi tüketici çıkacak, ring yapacak ki ihtiyaçlarının tamamını satın alıp evine götürebilsin diye. Oysa süpermarketler bu imkanı veriyor. Bu noktada bizim kamu otoritesinden beklentilerimiz, önerilerimiz elbette var. Mesela denetimi sıklaştırın, tam rekabeti oluşturun. Nitekim Rekabet Kurulu bugün 29 şirketi inceliyor. Bunun 10'a yakını marketler. Diğerleri de marketlere tedarik sağlayan büyük, devasa, üstelik çok uluslu şirketler, yani uluslararası şirketler. Bunlar bizim temizlik malzemelerimizi sağlıyorlar. Bir kısmı sıvı yağlarımızı sağlıyor. Yani <clears throat> piyasada tekel oluşmasına izin vermesin kamu otoritesi. Zaten kanunlarımız bu görev veriyor devlete. Tekelleşmeyi engelleyecek vazifeler vermiş devlete. O halde biz diyoruz ki özetle kamu otoritesi görevini yapsın, marketleri denetlesin, marketlere mal satanları denetlesin, marketlerin kendi aralarında uyumlu davranış sergilemeleri durumunda gerekli yaptırımları uygulasın, uyarılarda bulunsun. Tüketici kaliteli ürüne kesintisiz kolayca ulaşabilsin ve ekonomik fiyatla. Öbür türlü aralarında anlaşırlarsa biz bu işin içinden çıkamayız.
Evet.
Tüketici bundan zarar görür.
Evet.
Çözüm bu. Denetim.
Bir de bir alt başlık var denetim demişken Aydın Bey, bu yine perakende yasası içinde zincir marketlerde ombudsmanlık diye.
Denetim, denetim.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet.
Nasıl uygulanabilir bu?
Ombudsmanlık aslında tüketiciyle ilgili değil. Tedarikçi ile zincir market arasında. Şimdi düşünün, 10.000 mağazaya ürün alacak bir zincir marketin satın almacısı diyor ki tedarikçiye, ben senin 60 günlük ödemeni işte şöyle yapacağım, iade şartıyla alacağım, 60 günde satılmayanı iade edeceğim sana, tekrar fatura edeceksin bana ama eski fiyattan. Böyle baskıcı olabiliyorlar. Pazar gücü çok fazla olunca üretici de malını satmak için adeta kendisini mahkum hissediyor. İşte böyle bir noktada anlaşmazlık olduğunda ombudsmanlık müessesesi devreye girecek. Belirlenen ombudsman tedarikçinin şikayetini dinleyecek, zincir marketin sorununu dinleyecek, aralarında bir uzlaşma sağlamak üzere bir karar verecek. Fakat Pratikte ne derece uygulanır bilmiyorum. Ombudsmanlık müessesesi zaten vatandaşlarla devlet arasında halkın avukatı görevini yapan bir kurumumuz var. Kamu Denetçiliği Kurumu. O dediğim gibi vatandaşla devlet arasında kamu denetçiliği adından da belli, sırf kamu ilgilendiriyor.
Evet.
Oysa zincir marketler özel sektör, satıcı da tedarikçi de özel sektör. Özel bir ombudsmanlık müessesesi oluşturulacak anladığım kadarıyla ama bir zincir marketi diyelim ki ben şikayet ettim, benden ürün aldı ama bana baskı kuruyor. Ürünlerimin son kullanma tarihine kadar raflarına koymuyor. Son kullanma tarihine 2 gün kala bana diyor ki ürünlerin satılmadı, ya geri al ya 1/4 fiyatına kabul ederim, indirim yapar satarım. 10.000 mağazam var benim diyorum. Şimdi orada tedarikçi mecbur kalıyor zararına malı bırakmaya. Çünkü aldığı zaman çöpe atacak o malları. 2 gün sonra son kullanma tarihi bitiyor. Nasıl dağıtacak onu? Ama muhatabının 10.000 tane hazır elinde satış noktası var. Bu tür dengesizliklerde, haksızlıklarda ombudsmana gideceğiz. Peki o zincir market kendisini ombudsmana şikayet eden tedarikçiden bir daha mal alır mı? Olmaz.
Evet.
O nedenle kuralların işlemesi, bakın perakende ticaretin düzenlenmesiyle ilgili kanun yapıldı. Bu zincir marketler yeni bir mağaza açıyorum, işte 3000 euro vereceksin. Raf kirası vereceksin. Bilmem insert'e bastırıyorum, insert parası vereceksin gibi 6 ay sonra öderim şeklinde bir takım tedarikçiyi baskı altına alan, onu haksızlıkla karşı karşıya bırakan uygulamaları vardı. Bunlara karşı perakende ticaret düzenleyen kanun düzenlemeyle onu engelledi. Bunları alamazsın dedi. 2 aydan fazla geciktiremezsin ödemeyi. Özellikle çabuk bozulan mallarda bir ayda en geç iadeni yapmalısın gibi bir takım kurallar getirdi. O perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun perakende yasasıdır. Perakende yasası çıkmadı. Perakende yasası çıksın diyenler böyle bir yasa var. Açıp okusunlar.
Evet.
Ayrıca esnafı desteklemek için marketler kapatılacağına esnaflara vergi avantajı getirilsin. Belli cironun altındaki esnaf götürür usulde vergilendirilsin. Bir de muhasebeciydi, şuydu buydu, masraflara girmesin. Fatura saklayacağımdı diye uğraşmasın. Ve bazı teşvikler verilsin. Örneğin onların temel gıdaları makul fiyatla alabilmeleri sağlayacak sistem kurulsun. Yani devlet biraz kendini yorsun. Bunları dışarı atmak toptancılıktır. Marketler gidin şehrin dışına. Ne haliniz varsa orada görün. Olmaz.
Onlar da bu ülkenin kurumları. Az önce ifade ettim. Biz de gidip tüketici olarak onlardan istifade ediyoruz. Bizim şikayetimiz birlikte hareket edip birlikte fiyat yükseltiyorlar gibi geliyor bize. Buna müdahale edin. Böyle bir şey varsa izin vermeyin ve engelleyin diyoruz. Ve biz diyelim yumurtayı pahalı aldık. 4-5 market aynı fiyattan sattı. Tespit edildi. Bu yapılan usulsüz. Cezayı kesiyor devlet, ceza parasını alıyor. Ama biz pahalı alanlar hiçbir şey yapamıyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Böyle bir durum varsa ki vardır, muhakkak vardır. Şöyle vardır. Pahalı almıştır. Rekabet kurumu da onun pahalı sattığını, usule aykırı yaptığını tespit etmişse o fişi elinde bu. Örneğin 30'lu yumurtayı almış 29.90'da. Rekabet kurulu da diyor ki bu müşterek uyumlu eylem ile yapılmış, hukuka aykırıdır. Onun bir önceki fiyatı ne? Diyelim 23 lira. Aradaki farkı tüketici hakem heyetine başvurup isteyebilir. Ama hangimiz fişimizi saklıyoruz?
Evet.
Hangimiz 6 lira için oturup zaman harcarız? Bu mümkün değil yani.
Evet.
Ben sembolik olarak yaparım elimde fişim varsa ama vatandaşların bunu yapmasını istemek veya beklemek pek akılcı bir yaklaşım olmayacaktır. O nedenle böyle bir durumda devlet sadece yaptırım uygulamayla kalmamalı. O dönemde ürün almış tüketicilerin mağazaya başvuruları halinde fazladan tahsil edilmiş bedelin kendilerine derhal iadesini sağlayacak sistemleri de kurmalıdır. Belki bugün için bu mümkün değil. Çünkü fişlerde, faturalarda bazen isim yazmıyor. Alıyoruz 30'lu yumurtayı, ödüyoruz 29 lira 90 kuruş kartla ya da nakit. Fişte ismimiz yazmıyor. Fişi de saklamıyoruz açıkçası. Yani yapılacak işler var ama yapılacak işleri bir kenara bırakıp toptancılıkla perakende yasasını toptancı anlayışla çıkartmak çözüm değil bize göre.
Evet. Aydın Bey, bir de tabii yüksek gıda fiyatlarından konuşurken şuna da değinmek isterim. Özellikle sosyal medyada da çok sık gezen bir görüntü var. Zeytinyağların üzerine alarm konulduğuna ilişkin görüntüler var. Bununla ilgili ne söylersiniz? Çünkü gerçekten biz çiçek yağını konuşuyorduk sizinle. Şimdi zeytinyağında da çok yüksek rakamlar görülmeye başlandı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
5 litrelik zeytinyağı 200 liradan başlıyor, 260 liraya kadar çıkıyor. Ayçiçek yağı da ondan yarışıyor. Sıvı yağlar, mısır yağı, ayçiçek yağı, onlar da fiyatlarını otomatik tetikliyor. Şimdi maliyet unsurundan kaynaklanıyorsa sadece zeytinyağı yükselince ayçiçek yağının yükselmesine gerek yok. Onun maliyeti arttı. Ayçiçeğin artmadı ki. Veya ayçiçeğin arttı, o yükseldi. Niye zeytinyağı yükseliyor? Bu işte fırsatçılık.
Bu konjonktürden para kazanma. Diyelim ki ayçiçek tarlalarında bir zirai zarar verdi ve ayçiçek hasatımız düştü. Ayçiçek yağı fiyatları yükseldi. Zeytinyağı düşük kalması lazım. Hayır, onu da yükseltiyor. Niye? Zeytinyağı her zaman için ayçiçek yağından daha pahalıdır. Ya arkadaş, onun maliyeti yükseldi. İşte burada tekrar söylüyorum, kamu otoritesinin devreye girmesi lazım. Ben önceki gün bir zincir markete gittiğimde videoya çekmek durumunda kaldım. Çünkü hakikaten hayret ettim. Zeytinyağı tenekelerinin üzerinde fiyatlarına bakarken alarm gördüm. Baktım, alarm takmışlar. Mağaza müdürü geldi yanımıza. Dedim 3 litreliğe de takmışsınız ama bazı 5 litreliklerde yok. Mağazamızdaki alarm yetmedi efendim, gözlemimizi arttırdık oraya dedi. Niye dedim? Hırsızlık ihtimaline karşı. Ya kuyumcunun vitrininde bir alarm olsa anlarım da zeytinyağında 3 litrelik zeytinyağında alarm var. 5 litrelik zeytinyağı 200 lira o markette ve alarmlar vardı üzerinde. Üzüldüm. Düşünebiliyor musunuz? Vatandaş gelecek, zeytinyağını alamayacak o artıştan ötürü, yüksek fiyattan ötürü. Daha geçen sene bu 70-80 lira civarındaydı doğru hatırlıyorsam. Markasına göre değişiklik gösteriyor. 260 lira. Kim ne yapıyor? Halkın gıdasına kim el uzatıyor? Kim hangi oyunları çeviriyor? Bunu ben bilemiyorum. Bilebilmem de mümkün değil. Bulunduğum yer işte kasiyerin önündeyim ben. Nerede? Markette, rafta gördüğümü aldım, kasiyerin önüne gittim. Benim gözlemim buradan. Gerisini izleme imkanım ve yetkim yok. Bu yetkiye sahip olan gerek Ticaret Bakanlığı, gerek Maliye Bakanlığı, Maliye Bakanlığı vergi usulü açısından, stokçuluk açısından inceleyebilir. Tarım Bakanlığı bu sebze, meyve gibi tarım ürünleri, bakliyat ürünleri onları takip edebilir. Üçlü bir komisyon, kurul oluşturdular daha doğrusu 2018'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla. Nerede, ne yaptılar bugüne kadar? Bunu acıyla soruyorum. Niye bir dijital takip sistemi işletilmiyor? Bakın şeyde var. Hal künyesi.
Evet.
Yani kimin kaça aldığı, kaça sattığının takip edilmesi gerekmez mi? Niye yapılmıyor bu?
Evet. Aydın Bey, aslında süremizin sonuna geliyoruz ama bir cümleyle sizden şunu da rica ediyorum. Gıda güvenliği. Gıda güvenliği konusunda maalesef bir endekste 9 yılda 11 sıra gerilemişiz ve 47. sıraya düşmüşüz. Gıda güvenliğine ilişkin de ne yapılmalı? Onu da son cümle olarak sizden alayım.
Burada yiğidin hakkını vermek lazım.
Bizim gıda güvenliği ile ilgili pandemiden önce bir yasal düzenlememiz yapıldı ve bu düzenlemeye göre hapis cezaları dahi var. Meslekten men etmeye kadar cezalar getirildi. Fakat pandemi ile birlikte bunu takip edemedik biz. 2020 yılında çıktı bu. Daha önce Tarım Bakanımız Sayın Pakdemir de açıklamıştı. Özet olarak şunu söyleyebilirim. Bundan sonra biz yükseleceğiz. Yeter ki kamu otoritesi ve tüketiciler bilinçli, dikkatli, titiz davransınlar. Artık yasalarımız var. Yasa düzenlendi. Eskiden ilaç etken maddesi katıyorlardı gıdaya. İnsan hayatını tehlikeye sokacak, eczanede satılması gereken ilaç etken maddesi gıdada vardı. Çikolatada vardı, içeceklerde vardı. Ona verilen cezayla işte ben bunu tereyağla yaptım deyip aslında ayçiçek yağıyla yapmışsa ona verilen ceza aynıydı. Şimdi ikisi de yağ, ikisi de insan hayatını tehdit etmez ama öbürü insan hayatını tehdit eder. Yani cezalar sınıflandırıldı.
Evet.
Tüketiciye verebileceği zarar ölçüsünde de değerlendirilerek arttırıldı. Şimdi adam tasarruf etmek için zeytinyağı yerine ayçiçek yağı katmış o ürüne. Diyor ki zeytinyağla yapılmıştır. Veya hayvansal yağla yapılmıştır demiş, tereyağı gibi. İçine bitkisel yağ katmış. Kanola yağı gibi, ne bileyim mısır özü gibi, ayçiçek yağı gibi. Burada tağşiş var. Yani şeyden kazanmak için, fiyattan kazanmak için bir aldatmaca yapılmış. Öbürü resmen bozuk ürün satıyor veya satılmaması gereken riskli bir ürün satıyorsa cezası da aynı olmamalı tabii ki.
Evet, tabii bir de Aydın Bey, bunlar sofraya gelene kadar tabii geldikten sonra bu dedikleriniz gelmeden önlenmesi için de burada gıda mühendislerinin de siz daha yakından takip ediyorsunuz, bir isteği talebi var.
Onlar yapıldı.
İstihdam artsın ki biz de bunun önüne geçebilelim diyorlar, değil mi?
Elbette ülkemizin yetişmiş çok değerli gençleri var. Bunları niye işsiz bırakıyoruz?
Evet.
Gıda güvenliğine mutlaka olmazsa olmazı gıda mühendisleri, veteriner hekimler, ziraat mühendisleridir.
Evet.
Tarımsal topraktan elde edilen tarımsal ürün işleniyorsa orada ziraat mühendisi elbette ki bilgisiyle, elde ettiği disiplinle bizlere güvenli gıdanın ulaşmasına katkı sağlayacaktır. Bir gıda üreten tesiste derken ben inanın bir dönerci büfesinde dahi gıda mühendisinin imzasının olmasını istiyorum.
Evet.
Gidecek ayda bir denetleyecek veya ayda iki neyse. Diyecek ki kardeşim bıçakların öyle olmayacak, burası böyle olmayacak, bu böyle olacak. Hijyen kurallarına uyduracak.
Evet.
Kullandığı malzemeyi bize sunduğu ürünün de sağlıklı olup olmadığını kontrol edecek, imzasını atacak ki ben güvenle dönerli sandviçi yiyeyim.
Evet. Aydın Bey, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun, herkese sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programının daha bugün de sonuna geldik. Yine önemli güncel tüketici sorunlarını konuştuk, çözüm önerilerini ele aldık. Konuğumuz Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'ydu. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.